Merhaba. Bu bölümde Abdullah Öcalan'ın Demokratik Toplum Manifestosu'na dalıyoruz ve insanlık tarihinin nasıl bambaşka bir yerden okuduğuna bakacağız. Bize sunulan tarih anlatısına adeta meydan okuyan bir tez var karşımızda. Öcalan diyor ki, tarih boyunca asıl kavga sınıflar arasında değil, merkezi devlet gücüyle doğal yani komünal toplum arasında yaşandı. Öcalan'a göre Marksist teorideki sınıf temelli analiz aslında bir yanlış teşhisti ve ona göre reel sosyalizm dediği şeyin başarısız olmasının temel sebebi de tam olarak bu. Sınıf mücadelesi teorisi, baskının asıl kaynağını yani devletin kendisini gözden kaçırdı. Hatta Öcalan'a göre Lenin gibi liderler bile Sovyetler gibi gerçek komünler yerine N E P aracılığıyla devleti seçtiler. Sonuç ne oldu? Sosyalizm değil, Stalin ve Deng Xiaoping örneklerinde gördüğümüz gibi devlet kapitalizminin farklı biçimleri. Öcalan, devlet baskısının başlangıcını çok ilginç bir kavramla, kastik katil dediği bir yapıyla açıklıyor. Peki ne demek bu kastik katil? Bu öyle bir gecede ortaya çıkmış bir şey değil. Öcalan'a göre her şey, erkeklerin avcı kulüplerinde hayvan avlayarak geliştirdiği öldürme içgüdüsüyle başlıyor. Sonra bu içgüdü insanlara yöneliyor ve anaerkil klanlara saldıran, onları yağmalayan bir tiranlık kastına dönüşüyor. Bir sonraki aşamada bu kast, gücünü organize din ve zorunlu çalışma üzerinden kurumsallaştırıyor ve en sonunda da kast liderinin bir tanrı kral haline geldiği mutlak bir despotizm kuruluyor. Öcalan bu teorisinin somut kanıtı olarak Göbeklitepe'yi işaret ediyor. Diyor ki bu devasa tapınak kompleksi ancak binlerce insanın organize bir şekilde ve zorla çalıştırılmasıyla inşa edilebilirdi. Bu da bize çok erken bir dönemde bile oldukça örgütlü ve baskıcı bir sistemin var olduğunu gösteriyor. Ama hikaye sadece baskıdan ibaret değil, bu teoriye göre devlet ne kadar eskiyse komünün direnişi de o kadar eski. Tam on beş bin yıllık bir mücadeleden bahsediyoruz. Öcalan için eksen çağı olarak bilinen dönem bu direnişin adeta küresel bir zirveye ulaştığı an. Zerdüşt, Buda, Sokrates, Lao Tse gibi dünyanın farklı yerlerinde hemen hemen aynı zamanlarda ortaya çıkan büyük düşünürler var değil mi? İşte Öcalan'a göre onlar aslında aristokratik devletlerin yükselen gücüne karşı komünal değerleri savunan birer ahlaki devrimciydi. Bu çerçeveden bakıldığında modern kapitalizm basit bir ekonomik sistem değil. O, binlerce yıl önce doğan kastik katil sisteminin en verimli, en gelişmiş ve en canavarca hali olarak görülüyor. İnsanlığın büyük bir bölümünü adeta bir atık haline getiren bir sistem. Peki bu canavarca sisteme karşı önerilen alternatif ne? Öcalan buna ahlaki ve politik toplum diyor. Nedir bu? Yani ulus devlet modelinin yerine özgür komünlerin aldığı, toplumun temelini yukarıdan gelen yasaların değil, insanların kendi arasındaki etik ve politik bağların oluşturduğu, sınıf ideolojisi yerine komünalizmi koyan ve en önemlisi ataerkilliği temelden yıkan bir toplum vizyonu bu. İşte bu noktada kilit bir cümle geliyor.
Tarihi kazanmak için komünal kadını açığa çıkarmak gerekiyor. Yani kadının özgürleşmesi birçok hedeften sadece biri değil, bu yeni toplumu kurmanın tam merkezinde yer alan mutlak bir öncelik. Ve bütün bu analiz bizi şu can alıcı soruyla baş başa bırakıyor. Kapitalizmin adeta tarihin son aşaması olarak görüldüğü bir dünyada, özgür komün temelinde bir insanlığın yeniden dirilişi gerçekten mümkün mü? Bu bölümü dinlediğiniz için teşekkürler.